Evlilik mi bekarlık mı?
Bekarlık.
Peki neden?
Çünkü ben hiçbir zaman bir ilişkiye sadık kalamıyorum. O yüzden de herhalde evlenemem. Yani yıllarca katlanamam galiba.
Bence bekarlık.
Peki neden?
Yani hayatımızı yaşamak varken neden evlilik yapalım ki?
Evlilik.
Peki neden?
<laughs> Ne bile? Bekarlık sultanlık, evlenmek şeytanlık değil.
Daha adam akıllı sevgilim olmadı. Bir sevgilim olsun sonra evlenmeyi düşünürüm ya. Daha acelesi yok.
Evlilik mi bekarlık mı?
Evlilik.
Peki neden?
Yalnızlığı sevmiyorum.
Vallahi evlilik olunca herkese sormak, gezememek tüm erkeklerin <laughs> hayal kırıklığından. <laughs> O yüzden bekar kalmalarını tercih ediyorum ve altın da çok yükseldi biliyorsunuz. Yani bir altın takmak artık ne kadardan başlıyor siz düşünün. Bekar erkeklere sakın evlenmeyin diye tavsiye bulunmak istiyorum.
Şimdiki kadınlar tabii kilosu kadar altın istiyor.
Aynen, o da bütün erkeklerin rüyasına giriyor açıkçası. Korkuyoruz, evlenmek istemiyoruz. <laughs> Ne mutlu bekarlık.
Evlilik mi bekarlık mı?
Bekarlık.
Peki neden?
Ne bileyim, daha rahat.
Evlilik mi bekarlık mı?
Bekarlık. Çok sorumluluk gerektiriyor.
Kafan rahat oluyor çünkü. Rahat hareket etmeyi seven bir insanım o yüzden.
Evlilik.
Peki neden?
Çünkü bekar erkek tek başına yaşayabileceğini sanmıyorum. Yanında her zaman bir kadın veya bir kızın olmasını isterim yani.
Peki siz neden olmasını istersiniz?
Ben çünkü kızları çok sevdiğim için.
<laughs> Evlilik mi bekarlık mı?
Şu anda nişanlılık. Hayat güzel, aşk güzel. Devam.
Bence evlilik.
Neden?
Aşk hayatı yaşamamak için kısacası.
Bekarlık.
Peki neden?
Bilmiyorum, bana zor geliyor birazcık hani bir insanla hayatın sonuna kadar sürekli yaşıyor olmak birazcık hani biraz yük gibi. Ama hani seveceğimiz birini bulursak gerçekten o zaman düşünebiliriz.
Aslında evlilik ama güven olması lazım ilk başta.
Bekarlık.
Peki neden?
Kendin ye, kendin kazan, kendin ye.
Bekarlık tabii.
Peki neden?
Yani hayat var bekarlıkta. Evlenince şahsen kendim küçük olduğum için, 17 yaşında olduğum için yani ne bileyim evlenince yaşayamazsın der eşin, böyle gitme falan kısıtlar yani.
Evlilik.
Peki neden?
Ya çünkü bir zamandan sonra yani bekarlık zaten 17-18 sene bekarsın, ondan sonra işte bir kız seviyorsun, onunla ömür boyu berabersin yani bence güzel bir şey.
Bekarlık.
Peki neden?
Neden?
Hayatı tek yaşamak gerekiyor. Çünkü evlilik daha erken benim için zaten.
Kaç yaşındasınız?
16.
Evlilik.
Peki neden?
İlerleyen zamanlarda hayatımıza iyi bir adım attığımız için hani bağlanabileceğimiz, hani bağlı bir düzeyle ilişki yaşayabileceğimiz için bir insan olması şart. Çünkü bir şeye bağlı kalamazsak eğer sorunlarımız daha kötü bir şekilde ilerler. Eğer evli olursak hani düşünebileceğimiz bir insanlarımız olur ve kötü bir işlerle başvurmayız.
Bekarlık.
Peki neden? <laughs> Kadınlarla uğraşmak mı zor?
Aynen.
<laughs> Ne zorlukları yaşıyorsunuz mesela?
26 senedir. 4 tane çocuğum var. Gerçi çok memnunum da ne bileyim zor ya. Bayağı.
Genelde erkekler kadınların çenesinden çekiyor ama.
O doğru.
Bence evlilik.
Peki neden?
Ya yalnız yaşamak güzel bir şey değil bence. Yani o eve gidip de yalnız başına bilmiyorum, insanın canı sıkılır. Sevdiği bir insanla beraber olmaktansa.
Tabii karşınızda gülen birini görmek, hoş geldin diyen birini duymak falan başka bir şey.
Yani hayatını birleştirmek gerçekten güzel bir şey. Yani yalnız yaşamaktan gerçekten iyidir.
Evlilik.
Neden?
Çünkü üzüntüyü de sevinci de iki kişiyle paylaşmak daha mantıklı geliyor benim için.
Bekarlık.
Peki neden?
Hele ki bu devirde kadına bu kadar şiddet varken evliliği pek düşünmüyorum şahsen.
Bence bekarlık.
Peki neden?
Ya evlilik, elin oğlunun kahrı çekilmez bence. Ama hayatta bir erkeğe de ihtiyaç vardır yine. İyi bir insanı bulunca evlenmek gerekiyor.
Bekarlık.
Peki neden?
Bekarlık sultanlıktır.
Evlilik mi bekarlık mı?
Bekarlık.
Peki neden?
Çünkü daha yaşım küçük ve evlilik düşüncesi biraz saçma <laughs> geliyor.
Kaç yaşındasınız ve kaç yaşında evlenmek istersiniz?
Yani şu an 16 yaşındayım ve en az 30.
Bekarlık.
Peki neden?
Çünkü çok rahat. Yani ne bileyim karışan yok. Kafam böyle daha rahat yani.
Bekarlık diyelim, daha ne bileyim hani evlilik için erken.
Yaşın ilerledikçe tabii evlilik de bekarlık daha iyi uygun görünüyor tabii. Bekar evli olunca hayatın her şeyin böyle bitiyor. Böyle her şeye açık olamıyorsun. Öyle.
Valla 18 yaşındayım. Aldatıldım, sevgilim oldu, bekarlık.
Bekarlık.
Peki neden?
Özgür yaşamayı daha çok seviyorum ya.
Keşke bekarlık.
Neden?
3 tane çocuk var. Bekar olsam camide yatarım, balkonda yatardım, deniz kenarında yatıyordum, bir yerde yatıyordum. Şu anda yani yapacak bir şey yok yani.
Evlilik kötü bir şey mi?
Vallahi evlilik çok güzel bir şey de işi olana, gücü olana, parası olana. Şimdi ev kendin olursa güzel. İşin olursa güzel ama işin gücün olmazsa, evin kira olursa, elektrik 180, Su 90 geliyorsa
Bu devirde zor.
Bir şey yani.
Bekarlık.
Peki neden?
Başıma dert almak istemiyorum.
Bekarlık.
Peki neden?
<laughs> Hayatı boş yaşıyorsun zaten. Hayatı bir kere geliyorsun. Evlilik.
Neden?
Çünkü çocuk sahibi olacaksın ve büyüyünce ona bir sürü şey öğretmen gerekiyorken neden bekarlığı seçesin ki? Yani sana sahiplenecek bir aile lazım. Herkesin bir ailesi olması lazım bence.
Bekarlık.
Peki neden?
Evlilik demek dert, stres. O yüzden bekarlığı tercih ederim.
Bekarlık.
Peki neden?
Sorumluluk altına giremem ben. Sorumluluklardan kaçarım.
Eve istediğim zaman girerim, istediğim zaman çıkarım, istediğim şeyi yaparım. Herhangi bir kısıtlamam olmaz.
Bekarlık.
Peki neden?
Peki neden? Ya evlilik bana bir şekilde bir nasıl söylesem özgürlüğün kısıtlanması gibi geldiği için bekarlık.
Bana göre gerçek aşkı bulamadığın sürece bekarlık. Çünkü gerçek aşk bulamadan evlilik yaparsan hem sen de o kadın da mutsuz olur. Yani hiç gerek yok öyle bir şeye.
İkiniz de hayatı zindan edersiniz yani.
Aynen, o yüzden yani önce gerçek aşkı bulmak, ondan sonra evlilik.
Bekarlık.
Peki neden?
Tek bir kişiye bağlı olmayı sevmiyorum diyelim. Hayat tarzım bu. O şekilde.
Olsaydı peki bağlı olur muydunuz?
Tabii illa ki yani olacaksa da bağlı oluyordum. Kesinlikle başka kimseye bakmazdım. Yani benim hayat tarzım bu bir kere zaten. Çok bağlı bir insanımdır. Bağlanabiliyorum çok sürekli herkese. Çok o şekilde yani.
Bekarlık.
Peki neden?
Çünkü hayatımı yaşayabiliyorum. Hani evliyken ister istemez yaşayamayacağım ve daha yaşım küçük olduğunu düşünüyorum.
Tabii ki evlilik.
Peki neden?
Yani evlilik daha güzel bir yaşam, sevip ve sevilerek yaşamak kadar güzel bir şey yok bence. Doğru insanı bulursunuz, sevip sevilerek yaşamak daha güzel.
Evlilik.
Peki neden?
Seven insanlar birlikte olmalı ya. <laughs> Bir ömür.
Bekarlık.
Peki neden?
Yani ben hani bilmem, belki şu an küçük olduğum içindir ama hayatımı birine bağlayabileceğimi veya biriyle geçirebileceğimi pek düşünmüyorum. Hep yalnızlık ve hani sessizliğin daha güzel olduğunu düşünmüştüm. Hani ilgilenmem gereken bir kişi yok. Bu daha güzel benim için. Ama hani evlilik de çok güzel bir şey. Hani hayat arkadaşın oluyor. Bir sevdiğin oluyor. Hep onunla ilgileniyorsun. Ona kendini adıyorsun ve hani hiç kendini yalnız hissetmiyorsun. Ömür boyu onunla geçiriyorsun. Yani ikisi de güzel şeyler ama bana soracak olursanız ben bekarlığı tercih ederim.
Benim için evlilik.
Peki neden?
Neden? Sadece evli olduğun zaman sadece bütün her şeyi onunla paylaşıyorsun. Mutlu olduğun zaman onunla geçiriyorsun. Ama bekarlık benim için değil.
Bekarlık.
Peki neden?
Neden? Çünkü çok uzun zamandır bekarım. 4 sene evli kaldım. Hiçbir şikayetim yok, memnunum. Bekarlık sultanlıktır.
Bekarlık.
Peki neden?
Yani evlenmeyi pek düşünmüyorum. Sorumluluk çünkü. Yani onu almayı ne zaman düşünürsem o zaman.